Herkese merhabalar. Giresun Atatürk Meydanı'ndan herkese hayırlı akşamlar dileyelim. Şu anda saat e, gece yarısı on ikiye yaklaşmakta. Biz bu yayını yaparken büyük bir ihtimal yayını bitirdiğimizde de e, salı gününe tekabül edecek. Saat on ikiyi geçecek büyük bir ihtimalle. Bu akşamki maçı konuşacağız. Süper Lig'in on birinci haftasında oynadığımız Ankaragücü maçını değerlendireceğiz. E, herkes evine çekildi ama bizim mesaimiz devam ediyor. Memleket mesaimiz devam ediyor. Ve gurbettekilerin de memleket özlemini bir nebze de olsa gidermek adına bugün Atatürk Meydanı eski, eski adıyla Atapark'ta yayınımızı yapacağız. Atatürk heykelinin olduğu tarafta ışık çok parladığı için arkadaşlar bu tarafa dönmek istedik. Ve e, havada biraz soğuk ama Giresunspor'umuzun e, oynadığı oyun içimizi ısıttı diyebilirim. E, objektif, her zamanki gibi objektif bir yayın yapacağız. Şu anda da Giresunspor'un otobüsü de e, gidiyor. E, sanırsam Serkan abi aracı kullanıyor. Aracı büyük ihtimalle şehrin çıkışında bir yere çekecektir. Maçı konuşacağız. Önce bize sponsor olan Süleyman Anafarol abimize çok teşekkür ediyoruz. E, maçı çıkmadan önce Fatih abiyle yapmış olduğum yayında da söylemiştim. Bir puana razı olacağımı belirtmiştim. Çünkü rakibimizin de iki puan kaybettiği bir hafta olacak. Ya burada bu akşam şuna üzüldüm. Hatayspor'un Beşiktaş'ı yenmesine çok üzüldüm. doksan artı beşte atmış olduğu gollerle golle beraber iki birlik bir sıfırdan gelerek iki birlik bir skor aldı Hatayspor. Buna çok üzüldüm. Bu duruma çok üzüldüm. Çünkü e, dün akşam keza aynı şekilde Alanyaspor'un iki sıfırdan iki iki yapması da beni üzen konulardan bir tanesiydi. Antalyaspor'un doksan artı beşte atmış olduğu gol keza aynı şekilde. Ee, bu akşamki oyunu biraz konuşalım. Ee, öncelikle ilk on biri biraz konuşalım. Kalede Onurcan Piri, Alper Uludağ, Borya, Riyad Bayiç, Sergio Ramon, Murat Cem Akpınar, Görkem Sağlam, Alexis Perez, e, Campuzano ve Hayrullah ilk on bir ile başladı Hakan Hoca. Ankaragücü Gökhan Akkan, e, Jese Rodriguez, Yasin Güreler, e, Nihat Muk- Mukayevic, e, Berise, Ali Sov, E, Mal, Mulk, Malkyut, Radakovic, Radok, Radakovic, e, Tolga Ciğerci, Taylan Antalyalı ve Emre Kılıç ilk on bir ile başladı Ankaragücü'de. Valla kağıt üzerine bakıldığı zaman Ankaragücü isim futbolcuları var. İşte Paris Saint Germain'de oynamış, Real Madrid'de oynamış bir isim Jese.
Tolga Ciğerci Galatasaray geçmişi olan, Fenerbahçe geçmişi olan bir oyuncu. Aynı zamanda Taylan Antalyalı ve Emre Kılıç gibi Galatasaray e, geçmişi olan bir futbolcu. E, kağıt üzerine bakıldığında e, favori takımın Ankaragücü olduğu bir e, oyuna çıkıyor Ankaragücü. Yani favori olarak bu karşılaşmaya çıktılar. Ama oyun olarak baktığımızda dakika üçte Murat Cem uzaktan yokladı. Kaleci top kolaylıkla kontrol etti. Yani dakika sekizde Sergio bomboş pozisyonda kaleciyle karşı karşıya out'a vurdu. Dakika on sekizde Hayrullah topu götürdü. İyi, iyi bir vuruş yapamadı. Top kornere gitti. Dakika yirmide yine Hayrullah'la başlayan atak Sergio zorladı. Bayiç Borya'ya çıkardı. Top direkten döndü. Sergio sol ayağıyla vurdu. Kaleci Gökhan topu kornere çeldi. Dakika otuz beşte Alper'in yaptığı ortada Sergio arka direkte topu yine out'a attı. İlk yarı bu şekilde sona erdi. Dakika kırk sekizde Beris'e topu çekti, vurdu. Onurcan topu kurtardı. elli beşte Alper'in ortasında Bayiç vurdu. Yine Gökhan kornere çeldi. Dakika altmışta Taylan Antalyalı hızlı atağa çıktı. Taylan'ın vuruşunda top e, Ramon'dan döndü. Gelişine Jese Rodriguez vurdu. Top üst direkten out'a gitti. altmış beşte Ankaragücü'nün ikinci kornerinde Atakan ceza sahasını zorladı. Murat Cem'in hamlesine topu penaltı oldu. Hakem e, Suat Arslanboğa penaltı noktasını gösterdi ve Jese gol attı. Ankaragücü bir sıfır öne geçirdi. Dakika altmış dokuzda Görkem'in ortasında Alper indirdi. Perez bomboş pozisyona vuramadı. Gökhan e, gole giden topu çıkardı. Dakika seksen üçte kornerden gelen topu Oğulcan kafa vuruşunu yaptı. Top kaleci yine Gökhan'da. Dakika seksen altıda gelen topa Riyad Bayiç çok iyi vurdu ve top ağlarla buluştu. Yani skor oldu bir bir. Ee, Riyad Bayiç şimdi bu maçta şöyle de öncelikle değerlendirmeme şöyle başlayacağım. Süper Lig'e çıktığımız ilk sezon burada Çotanak Spor Kompleksi'nde oynadığımız Bandırma maçını hatırlayalım arkadaşlar. bir sıfır yenilmiştik ama Gökhan Değirmenci dünyaları kurtarmıştı Bandırma maçında. Geçen sezon yanlış hatırlamıyorsam ligin dördüncü haftasında Alanyaspor'la oynadığımız karşılaşmada kaleci Serkan Kırıntılı dünyayı kurtardı. Bugünkü maçta Gökhan Akkan dünyayı kurtardı arkadaşlar. Yani bu üç sezonda üç kaleci, üç, üç, yani bu üç maçı sayabilirim. Bugün şöyle bir şey diyeceğim. Oyun olarak gerçekten yani oyun olarak beni memnun eden bir Giresunspor'u vardı. Ama her ne olursa olsun rakibimizde bu pozisyonlardan işte Sergio yani üç senedir kendini yani birebir de kaleciyle karşı karşıya pozisyonlarda bir türlü kendini geliştiremedi Sergio. Evet e, iyi işler yapıyorsun. Evet teknik bir futbolcusun. Evet isteklisin ama e, bal yapmayan arı gibisin zaman zaman. Şimdi burada futbolcu futbolcu gideceğim.
Sergio o golü atmış olsaydı skor iki sıfır olacaktı. Şimdi burada sallamak istemiyorum ama futbolcu futbolcu da gitmek istiyorum. Çünkü iyi bir oyun vardı. Gerçekten bu zeminde Giresunspor'un oynamış olduğu belki de bu sezonki en iyi futbol oynadı. Rakibi yani ablukaya aldı. Onurcan Piri yerine altmış dakika kaleci başkası da olsaydı zaten pozisyon yoktu. Zorlanmayacaktı. Ee, iyi bir futbol vardı. Oyun geçişlerinde iyi bir oyun geçişi yapan takımımız vardı. Ne oynadığını bilen bir futbolcu topluluğu vardı bugün sahada. Geçen haftaki Sivas maçından tamamen uzaklaşmış, tamamen ayrışmış sanki yeni bir futbolcu topluluğu vardı sahada. Ama golü bir türlü bulamadık. Golü bulamadığımız zaman da baskı giderek, her, her geçen dakika giderek arttı. Yani e, öncelikle futbolcularla konuşacağım, ardından taraftara da değinmek istiyorum. Yani futbolcu kardeşlerimizin artık e, Süper Lig'de on birinci haftaya kadar geldik. Evet, ellerinden gelen mücadele, Borya'nın Borya'nın mesela istekli olduğunu gördüm bugün. Ama Borya şu top, basit topu oynamak zorundasın be kardeşim artık. Yani basit oynamak zorundasın. Basit çalım, evet çalım yap ama birebir de kaldığında yapmalısın. Enerjini de tüketiyorsun, kendini de bitiriyorsun. Bir şeyler yapmak istiyorsun ama bu şekilde davranarak ne yaptığını bence bilemiyorsun. Yani Onurcan Piri'nin tek bir hatası vardı bugün. E, zemin ne takıldı? Zeminin kötü olmasına kaynaklı olarak o hatasını telafi etti. Hani Alper bence sahanın yıldızıydı. Kim ne der bilmiyorum ama e, yorumlarda da merak ediyorum. Size göre sahanın yıldızı kimdi? Yani Alper e, yanlış hatırlamıyorsam sarı kart görerek dört sarı kart e, ceza, yani sarı kart cezalısı durumuna düştü. İstatistiklere detaylı bakamadım ama yanlış hatırlamıyorsam Alper bir sonraki hafta Başakşehir karşılaşmasında e, formadan uzak kalacak. Alper istekliydi bugün. E, iyi de ortalar kesti. Git gel yani doksan dakika enerjisini koydu. Bugün bence sahanın yıldızı Alper'di. Borya ile alakalı söylediklerimizi aktardık. Riyad Bayış da keza Alper'den sonra ikinci isim diyebilirim. Evet çok gol, hani gol pozisyonuna girdi, kaçırdı. Ama o attığı gol kalite koka, kalite kokan bir vuruş ve kalite kokan bir e, golcü vuruşuydu. Oyunun her alanında olmaya çalıştı. E, hani defansa yardım etti, orta sahada top kapmaya çalıştı. Ama Bayış'tan biz e, gol bekliyoruz, goller bekliyoruz. Sergio ile alakalı düşüncelerimizi aktardık. Yani Ramon bugün ne, ne kötüydü ne iyiydi diyebilirim Ramon için. Yani Murat Cem Akpınar istekli bir oyuncu gibi duruyor. Mücadele etmeye çalışıyor ama e, Hakan Hoca'nın Murat Cem ısrarı futbolcuyu kaybetmemize de neden olabilir. Çünkü taraftarımız bugün kendisini ıslak, ıslıkladı. Murat Cem de doksan dokuz doğumlu genç bir futbolcu. Henüz yirmi bir yaşında. E, gelişimi açık bir oyuncu. Yani ona da hemen bir farklı misyon yüklemememiz gerekiyor. Ondan da bir Flavio, yani bu, sanmıyorum olabileceğini. Hani e, Trabzonlu kardeşlerimizle görüştüğümüzde sezon başlangıcında Murat Cem konusunda ısrarlıydı. Ama e, ben Hala aynı şeyleri söylüyorum. Yani Murat Cem bir Flavio olamaz gibi duruyor. Ama e, yetenekli mi? Yetenekli futbolcu. İstekli mi? İstekli bir futbolcu ama şanssız bir akşam geçirdi bence. Şanssız da bir akşam geçirdi. Belki de Murat Cem'in e, iç sahada oynadığı en iyi karşılaşmalardan bir tanesiydi diyebilirim. Ama e, burası daha üst seviye oynanacak, yani daha üst seviyede oynanan bir futbol. Murat Cem'in kendini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum ama bu da bir anda olmayacaktır. Hakan Hoca'nın dediğim gibi Murat Cem konusunda oyuncuyu kaybetmekle kazanmak arasında ince çizgi iyi sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Yani Görkem Sağlam'ı bu kadar uzun süre ben oyuna tutmazdım. Ee, Görkem Savicevic değişikliğine gidebilirdim. Yani Görkem'den de çok şey bekliyoruz. Evet, zemin teknik bir futbolcu. Zemin onun oynamasına müsaade etmiyor olabilir. Ama e, şartlar bu. Biz Görkem'in e, oyununa göre değil de Görkem'in e, Giresunspor oyununa ayak uydurması gerektiğini düşünüyorum. Alexis maşallah, yani Alexis bugün hatasız oynadı. Uzun topu atan Alexis, top kesen Alexis. Yani Alexis hatalı oynadı, hatasız oynadı. Campuzano, yani Campuzano'dan e, tam hala biz verim alabildiğimizi düşünmüyorum Campuzano'dan. Çünkü istekli bir futbolcu ama e, altı mı sekiz mi? Yani e, iyi bir top, hani Traore, yani kıyaslamak istemiyorum ama yani maalesef şu anda bir Traore değil, bu bir gerçek. Hayrullah'la alakalı, Hayrullah maşallah diyoruz ama iyi de çıkışlar yapıyor, iyi de bindirmeler yapıyor. <clears throat> Bugün dikine de oyun oynadı. Ama biraz daha Hayrullah'ın akıllı oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bugün e, bir pozisyon vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Sergio. Yani bomboş kaleye vuracağını arka tarafta Borya bomboş. O pozisyonda mesela Alper bir pozisyonda indirdi. Alexis iyi dokunamadı. Yani o pozisyonda Sergio attırmış olsa golü, e, bu tip, yani buralardaki maç <clears throat> sonrası videolarda Hakan Hoca'nın bu tip e, futbolcuları bu pozisyonları izlettirdiğini düşünüyorum ama futbolcu kardeşlerimiz artık bu ısrarından bence vazgeçmeliler. Çünkü geçen hafta Sivas'ta Hayrullah yaptı bu pozisyonu. Hani evet, futbolcu gol atmak ister ama gol attırmak da önemlidir diye düşünüyorum. Biz puanımız dokuz oldu. Ankaragücü puanı sekiz yaptı. Kazanılan bir puan mıdır? Yoksa kaybedilen iki puan mıdır? Takdir sizlerin. Bence altmış dokuzda golü yedik. seksen dörtte atılan golle beraber kazanılan bir puandır. Dediğim gibi oyun olarak bugün beni mutlu eden bir oyun vardı. on sekiz şut çektik. yedi kale, yedi kaleye bulan şut. dört, dört net gol pozisyonuna girdik. bir gol, bir nokta altmış bir gol beklentimiz var. Ankaragücü sekiz şut çektik. Sadece kaleyi bulan üç şutları var. iki korner kullandılar. beş korner kullan, beş korner kullandık.
Gol beklentileri bir nokta on beş. Yani e, Ankaragücü bu sezonu izledim. Rakip olarak en kötü takımdı arkadaşlar. Gerçekten oyun kalitesi olarak sahada hiçbir şey yapmadılar bana göre. İkinci yarı evet biraz toplan, toparlandılar. Ömer Hoca'ya da e, basın toplantısında şu soruyu sordum. E, hocam dedim, ilk yarıda Yasin Güreler'i oyuna çıkarıp Atakan'ı oynattınız. Ve Atakan'ın atmış olduğunuz Atakan size penaltı kazandırdı. Sizce penaltı pozisyonu penaltı mıydı Ömer Hocam dedim. Yani Ömer Hoca'nın ben kişiliğini çok beğeniyorum arkadaşlar. Karakterini çok beğenen, beğendiğim hocalardan bir tanesi. Geçen sezonda Hatay'da üç puan alıp gitmişti. Yine mütevazi davranmış ve yine gerçekçi yaklaşmıştı. Dedi ki kardeşim dedi, o pozisyonu görmedim. O pozisyonu görmüş olsaydım yorumumu yapardım dedi. Ama dedi Atakan, e, Yasin'in kanadından Giresunspor etkili geldiği için Yasin'i çıkardım. E, oraya Nihat e, Mukojevic'i çektim dedi. Ve e, penaltı pozisyonunda da Atakan'ın e, oraya girdi, hani çok uzakta olduğu için Atakan'ın pozisyonunu göremediğini söyledi. E, sahanın bozuk zemininden de Ömer Hoca dert yandı. Dediğim gibi e, yani saçma sapan bir penaltıdan dolayı gol yedik. Yani Suat Arslanboğa bizim penaltılarımızı verdi ya da vermedi diye tartışmak istemiyorum. Ama Ankaragücü'nün e, akan oyunda ben gol atacağını düşünmüyordum bu, bu akşamki e, oyun, en azından oyun nazarında, ama e, futbol böyledir. E, atamayanı atarlar diye tabir var. Bizler o golü atacağız. E, bunun artık lamı, cimi, e, farklı bir söylemi yok. O golü atmamız lazım. O golleri atmamız lazım. En azından iki sıfır olsaydı şu an belki de e, galibiyet mutluluğuyla beraber çok farklı şeyler konuşacaktık. Ama bir puan e, artık yedi hafta oldu ligin e, giderek ya yedi hafta ya sekiz hafta, yani yanlış hatırlamıyorsam sekiz hafta diye hatırlıyorum. E, sekiz haftadır galip gelemiyoruz. yirmi iki Ağustos'tan bu yana da galip gelemiyoruz. Artık galibiyeti çok özledik. En son Kasımpaşa karşılaşmasında galibiyetle ayrılmıştık. Başakşehir'le oynayacağız haftaya. Çok zor bir maç. Ondan sonra İstanbul gelecek. Sonra Fener'e gideceğiz. Zor bir fikstürün içerisine gireceğiz. Ama e, İstanbulspor bizim rakiplerimizden bir tanesi olan takımlardan bir tanesi ise e, artık burada beraberlik kovalamayacağız. Artık galibiyeti kovalayacağız. Şurada da bir sistemde de bulunmak istiyorum. Yönetici abilerime de bir sistemde bulunmak istiyorum. Maç sonrası basının e, hani bir selam dahi verilmiyor. Bizi kibir kurtarmayacak, bizi birleşme kurtaracak. Hep beraber taraftar, yönetim ve e, futbolcu topluluğuyla birleşirsek e, ligde kalacağımızı ümit ediyorum ama e, yönetici de, yani yönetimdeki bazı büyüklerimiz e, evet çok büyük emek sarf ettiler. Haklarını yemeyelim ama e, ego kimseye bir şey kazandırmıyor diye bir ek e, not olarak söylemek istiyorum. Taraftar konusuna değinmek istiyorum. Bugünkü Yayınlarımda da bugünkü e, Facebook yazılarında ve e, Instagram yazım, yazılarımda taraftarın yaklaşık olarak e, altı yüz kırk sekiz bilet, sekiz yüz sekiz bunun yüz altmış beşinin e, Ankaragücü taraftarı olduğunu, geri kalan taraftarın da Giresunspor tarafından alındığını söylemiştim. Bu tabii ki kombinelerden hariçti bu sayı. Bugün de gördük zaten iki üç bin civarında bir taraftar vardı. O taraftarlar her biri benim gözümde kahraman. Her birinden Allah razı olsun. Bu soğuk havada geldiler, stat değerini aldılar. Ama bahane arkasına sığınanlar da, hani Beşiktaş maçında bana lagaluga yapan bazı kesim vardı ya. Bugün maçtalar mıydı? Çok merak ediyorum ben. Hani e, Giresunspor'u desteklemeye geliyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaş'ı izlediniz. Evet. Bilet pahalıydı dediniz. Tamam hadi eyvallah diyelim. Bugün bilet yine ucuzdu. Bugün yine yoktunuz. Neredeydiniz? Evinizde e, sıcak çayınızla beraber televizyon karşısında mı izlediniz? Biz şu anda hala saat on iki oldu. Giresunspor'u konuşuyoruz. Lütfen biraz insaflı olalım. Hani biraz vicdanlı konuşalım. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Ee, ben takımımızdan bir üç dört haftalık daha zaman dilimi istiyorum arkadaşlar sizlerden. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Eğer bu üç dört haftalık ligin on dördüncü düzeltiyorum on beşinci on altıncı haftasında takımda bir e, gelişim söz konusu olmazsa, bugün hani yavaş yavaş söylenilen o şey var ya, hep beraber söyleyelim. Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var. Çünkü bu oyunun ben futbolcu kardeşlerimiz genç, bu oyunun sürekli hale getirdiğinde ben başarının geleceğine inanıyorum ve hala söylüyorum, bu takım e, geçen sezondan ligi daha yukarıda bitireceğini düşünüyorum. Bazıları farklı şeyler söyleyebilir. üç senedir bana karşı söylenenler de vardı ama ben hala duruşumun arkasındayım ve hala aynı tezi savunuyorum. Bu takımın yeter ki şu saha zemininden bir an önce kurtulalım ve futbolcu kardeşimiz artık futbolcu kardeşlerimiz alacakları bir üç puanla çıkışa geçeceğini düşünüyorum. E, moralsiziz evet ama lütfen bir kenetlenelim. E, dediğim gibi yönetici abilerimiz, taraftarlarımız, futbolcu kardeşlerimiz, hocamız, başkanımız e, hep beraber. Ya bunun hani e, farklı düşünenler olabilir. Ya ben gerçekten arkadaşlar Giresunspor çatısı altında birleşmeyi çok istiyoruz. Başka türlü başarının geleceğine inanmıyorum. Yani e, başka türlü başarı olmaz. Evet iki bin taraftar geldi. Onlar diyorum ya, benim gözümde hepsi birer, hepsi kahraman. Hepsi madalya olsa hepsine birer tane madalya vermek isterim. Çünkü bahanelerin arkasına sığınmadılar. Ee, ve maça geldiler. Bunlar benim için kahraman. Ee, Allah hepsinden razı olsun. Tekrar söylüyorum.
Başka Giresunspor yok. Başka Giresun, e, Giresun'un başka bir markası yok arkadaşlar. Yeşil Giresun Belediye'ye sahip çıkamadık. Fiskobirliğin kadın basketbol takımına sahip çıkamadık. Gelin Giresunspor'a sahip çıkalım diyorum. Ben elimden geldiğince sahip çıkmaya çalışıyorum. E, beni takip eden kişiler de elinden geldiğince sahip çıkmaya çalışıyorlar. Biliyorum, Allah herkesin gönlüne göre versin. E, karşılıksız bir sevgi bu. Çünkü dokuz yaşından beri stada girerken abiler yalvardın, yağmurda ıslandın, karda Cemre Atmaca'nın, e, Levent abilerin, Levent Demiray'ların, Mehmet Zenginler'in, Yusuf Tokaçlar'ın, e, Özcan abilerin oynadığı dönemleri izledik. Çocukluğumuz o dönemlerde, o statlarda geçti. Serhat Pamukçilerin, Ümit Tekeler'in, e, tek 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 saymak istiyorum. İşte Emre Karaman'ların, Emrah Kirazlar'ın, Fırat Sezerler'in, e, biraz daha ileri gittiğimizde Emin Aladağlar'ın, yani birçok sayısız futbolcu geldi ve geçti. Biz o dönemlerde de Giresunsporluyduk. Şu anda da Giresunsporluyuz. Yarın da Giresunspor tutacağız. Yorumlara bakıyoruz. Dün akşam Galatasaray maçından bana ne diyorum? Ben sadece Alanyaspor'un kaybetmesi, e, bir puan kazanmasına üzüldüm diyorum. Bir tane abimiz yazıyor. İşte dün akşam niye yazmadım? Bana ne Fenerbahçe'den, bana ne Beşiktaş'tan, bana ne Galatasaray'dan, bana ne Trabzonspor'dan. Öncelik memleketimin takımı, öncelik memleketimin alacağı takımın alacağı puanlar. Ben başka takım tutmuyorum. Başka takımla alakalı hiçbir bağım yok ve beni de ilgilendirmiyor hiçbir takım. Altına yazmış, seni yorum, e, seni takipten çıkıyorum. E, yüksek sesle haykırıyorum. Giresunspor'dan başka bir takım tutmadığım için beni takipten çıkmak isteyenler takipten çıkabilirler. Ben memleketimin takımını yüksek sesle bağırıyorum. Şu anda saat on ikiye yaklaştı dediğim gibi. Yüksek sesle Giresun diyorum. Yüksek sesle Giresunspor diyorum. Memleketimizin takımını sen savunmazsan e, Konya'dan gelip adam savunmaz. E, Hakkari'den gelip adam savunmaz. Giresunlular Giresunspor'a sahip çıkmazsa bu takımı kim sahip çıkacak diyorum. Şu küskünlüklere artık bir son bulalım. Yani diyoruz ya arkadaşlar, farkında değiliz nasıl bir ligde olduğumuzun. Nasıl bir e, yani burada yönetimin hatası var mıdır? Taraftarın gelmemesi vardır. Kabul edelim. Yani burada eleştirimizi de yapalım. Yani burada yönetim e, yönetim için gelmiyoruz arkadaşlar. Biz basın için, yönetim için bir şey yapmıyoruz. Şu anda yönetim için ben bu şeyleri söylemiyorum. Giresunspor'un iyi olması için söylüyorum. Giresunspor'un daha iyi olması adına, Giresunspor'un geleceğinin uzun yıllar e, kurtulması adına, altyapıdan Giresunlu kardeşlerimizin çıkıp yıllarca Süper Lig'de futbol oynamasını izliyorum, istiyorum. Buranın bir fabrika haline dönüşmesini. Neden biz bir Altınordu olmayalım? Samsun yıllardan bu yana para akıtıyor. Bu lige gelemedi. Sakarya yıllardan beri, Kocaeli yıllardan beri para akıttı. Bu lige gelemedi. Allah korusun arkadaşlar. Biz Manisa'dan daha köklü müyüz? Ordu'dan daha mı geniş bir nüfusa sahibimiz var? Sakarya'dan daha mı bütçeli bir şehire sahibiz? Veya Bursa'dan daha mı iyi bir e, Sosyal anlamda, sanayi anlamında daha gelişmiş bir şehiriz. O yüzden diyorum bu ligin değerini bilelim arkadaşlar. Kişileri sevmeyin, her zaman söylüyorum. Kişilerle bir ilişkiniz olmasın ama takımı sevin. Lütfen ya, yal-, hani, e, hani hayatta kolay kolay bir insana e, seslenmek istemiyorum ama yani lütfen diyorum takımınıza sahip çıkın. Yani ben söyledim diye değil ama lütfen sevginiz ağır bastığını biliyorum. Şu takımı bir sevelim ya. Şu takıma sahip çıkalım. Şu takımı eleştirmek istiyorsak gelin statta protesto edelim ama o stada gelin. Çünkü e, bu bir feryat, bu bir isyan. Ben bir isyan. Şu an ses soluk kalmadı zaten. Bu bir isyandır. Ben isyan ediyorum. Memleketimin takımının e, daha iyi olması adına. Şu anda potaya girdik arkadaşlar. İlk defa potaya girdik. E, bu potadan e, acilen çıkmamız lazım. Evet, baskı altında olmamamız lazım ama gevşemememiz de lazım. Hep beraber birlik beraberlik çatısı altında toplanmamız lazım. Yani ego dediğim gibi kimseye bir şey kazandırmayacak diyorum. Ben bu takımdan bir on dördüncü hafta, on beşinci haftaya kadar bir bekleyelim. E, bu takımın daha iyi olacağını inanıyorum. Oyun futbolculuk kardeşlerimizin oyun temposundan gerçekten çok memnun kaldım bu akşam. Şanssızdık. Gökhan Akkan bugün formundaydı ama bu oyunumuzu devam ettirdiğimiz sürece üç puanların kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmak isterseniz de abone olursanız da seviniriz, seviniriz diyorum. Dünyanın her bir yanındaki Giresunlara selamlarımı iletiyorum. Atatürk Meydanı'ndan şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Hoşça kalın.